Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlara da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, on yedi Temmuz Cuma Bursa yarış programı tekrar sizlerle beraberim. on koşulu bir programımız var. iki altılımız var sevgili dostlar. Birinci altılımızın başlangıç ayağı e, birinci koşudan itibaren on üç otuzda start alıyor. Handikap on beş dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler iki bin metre çimle start alıyor. Burada e, dört at önereceğim arkadaşlar. İlk şans vereceğim atım Kadir Tokaçoğlu'yla gerçekten e, güzel yarışlar sergileyen ve de iki numarayı sizlere ilk şans atımı olarak önereceğim. İkinci atım sekiz numara Murat Gündüzeli ile çimde gerçekten farklı koşuyor. Bu sefer şanslı olacağını düşündüğüm sekiz numarayı ikinci atım olarak önereceğim. Üçüncü atım bir numara Burak Akçay ile Apranti arkadaşımızla koşuyor. E, altmış bir kilo olmasına aldanmayalım. Mesafe zaten uzun. E, bu e, kiloyu kaldırır. Şanslı olacağını düşündüğüm biri de üçüncü atımı olarak önereceğim. Son olarak altı numara Selim İpek'le son koşusu gerçekten başarılı tatminkar olan altıyı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Sıralamam iki, sekiz, bir ve altı nolu atlardan yana olacak. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, ikinci koşumuz şartlı dört, yamak iki, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. Burada da yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. üç at önereceğim. Tabii ki ilk şanslı atım Kocaeli'de beraber koşu görüp e, bir ikinci, bir üçüncülükte ayrılmıştı. İlk şanslı atım dört numara Karahisarlı olacak. Ferdi Kabadayı'yla ikincilikle ayrılmıştı. Gerçekten tatminkar bir koşu sergiledi. dört numara ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım aynı şekilde Celal Baba Burak Akçay'la, o da üçüncülükle ayrılmış. Hemen arkasından Karahisarlı'nın üçüncülükle ayrılan bir numarayı da mutlaka kuponumuza yer verelim. Son olarak Adana'dan gelen ve de Çetin Taş, yani Yamak iki koşusu zor koşu olacak ama Çetin Taş'ı Bursa'daki koşularından e, gayet iyi tanıyoruz ve de güzel at biniyor gerçekten. üç numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Bu grupta e, biraz daha m, tecrübeli olduğunu düşündüğüm Çetin Taş'ı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. üç numarayı sevgili dostlar. İkinci koşuda sıralamam dört, bir ve üç nolu atlar bu koşu için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz şartlı üç. Dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çimle start alıyor. Burada da on dört atımızın mücadelesini izleyeceğiz. iki ekürümüz var. dört ile beş nolu atlarımız ekürü.
sekiz, dokuz ve on dört nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Evet, İzmir son koşusunu İzmir'de bin iki yüz metre çimde ikincilikle ayrılan ve de Bursa'ya dönen, o da Onur Yıldız'la start alacak olan beş numarayı sizlere banko olarak önereceğim sevgili dostlar. Uzayan mesafede şansı biraz daha arttığını düşünüyorum. beşi banko olarak önereceğim. Tabii ki o İzmir'de bin iki yüz metre e, çimde yaptığı koşuda ikincilikle ayrıldı. Bir numara Madamelli de o zaman da koşmuştu. O da üçüncülük hemen arkasından e, geldi sevgili dostlar. Sonra bin dokuz yüz metre çimini kazanma başarısı gösterdi Madamelli. Rakibi bir olur diyorum ama e, Mavi Dalga bu grubu gerçekten bir tık üstünde gördüğüm Mavi Dalga'yı sizlere banko olarak önereceğim. Güvenmeyen arkadaşlar da bir numara Madamelli'yi tercih edebilirler. Üçüncü koşuda sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz şartlı dört, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kumla start alıyor. Burada ilk şans vereceğim atım iki numara tarih yazan. Hatta geçen kuponumda da sizlere de bahsetmiştim. Gelin tarih yazalım diye çimde güzel bir koşu sergilediğini e, düşünüyorum. Üçüncülük de ayrıldı. O zaman on altı ganyanlık bir e, şeye sahipti. Öyle üçüncülük de ayrıldı. E, gelir dedim. Ama ne yazık ki gelmedi. Şimdi sevdiği kum piste geri döndü sevgili dostlar. iki numara tarih yazını ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim. Tabii ki buna rakip olarak Erhan Yavuz da e, start alacak olan beş, altıncı seferde Erhan da şu anda üstünde ve de bu e, bir numarada tarih yazına rakip olarak e, düşünüyorum. iki ile bir nolu atlar benim için yeterli olacak. Büyük oynayan arkadaşlar için de ters bir yarış geleceğini düşündüğüm o da beş numara Kadir Tokaçoğlu'yla değerlendirmek isteyen arkadaşlar da beşte değerlendirebilir. Tabii ki ilk önceliğim iki ve bir nolu atlardan yana olacak dördüncü koşuda sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı şartlı beş, dört ve yukarı Araplar iki bin metre çimle start alıyor. on üç e, Arap atın mücadelesini izleyeceğiz. iki ekürümüz var. bir numara Lizardon, e, bir de on bir numara Yarissa ekür olarak start alıyor. Bir ekürümüz daha var. on numara İsla, on üç numara Ahmin ekür olarak start alıyor. Evet, burada ilk şans vereceğim atım yine Tolga Yıldız'la start alacak olan son iki koşusuna gerçekten bayıldım ve de e, sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım iki numara Sur Şahini Halil Kaplan'la start alıyor. Kazandı koştan sonra bir dördüncülük elde etti. Bu grupta iyi koşan düşündüğüm iki ile mutlaka kuponumuza ilave edelim. Evet, Yürektay üçüncü atım Mustafa Çiçek'le son koşusunda ikincilikle ayrılmıştı. Tatminkar olan Yürektay'ı da sizlere üçüncü şanslı atım olarak öneririm. Son olarak da sekiz numara Acı Dilli Fatih sevgili dostlar. Hiç yabana atılmayacak bir atımız, sonlarda gerçekten çok acı sprintle geliyor ve de e, foto önde geçebilir. Bunu da mutlaka Acı Dilli Fatih'i de kuponumuza yer verelim. Sıralamam beş, iki, üç ve sekiz nolu atlar olacak sevgili dostlar. Evet, uzatmadan söyleyeceğim, yani o onunla geçmiş, bu bununla koşmuş diye tuttuğum atları sıra sıra sizlere paylaşıyorum sevgili dostlar. Evet, e, altıncı koşunun Maylen bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kumla start alıyor. Burada iki at ön plana çıktı. Onlar da evet, Onur Yıldız inşallah bizi bu sefer yanıltmaz. İlk şanslı atım üç numaradan yana kullanacağım sevgili dostlar. Şimdi de e, güzel bir çim performansında ikincilik elde etti. Kumda farklı koşuyor, yani üçüncü oldu. Yarışı tekrar izledim. Gerçekten e, harika bir e, hem orijinden geliyor hem de koşularını beğendiğim üç numara ilk şanslı atım olarak öner. İkinci atım Kadir Tokaçoğlu'yla dört numara olacak. O da son koşusunda üçüncülükle ayrıldı. E, bunu da kuponumuza ilave edersek, yani üç ile dört nolu atlar benim için bu koşuda yeterli olacak sevgili dostlar. altıncı koşuda. Evet, yedinci koşumuz Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kumla start alıyor. Burada bankomuz olacak. Murat Gündüzeli ile gerçekten iyi uyum sağladığını düşündüğüm üst üste ikincilikle ayrıldı. Ve de e, yine foto önde geçer diyorum. iki numara sizlere banko olarak öneriyorum. Tek rakibi burada Baba Avcı olacak. Nevzat Avcı'yla rakip isteyen arkadaşlar da bir numarayı sizlere önerebilirim rakip olarak. Yani iki numaramız banko, rakip de bir numara olur yedinci koşuda. Evet, sekizinci koşumuz Orhan Gazi koşusu olacak. Grup üç, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çimle start alıyor. Ee, evet, burada da altı Arap atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Şöyle e, gruba baktığımız zaman e, tabii ki Batman Aslanı Tolga Yıldız da bir iki adım önde duruyor ama Çaltepe'de hiç yabana atılmayacak atımız çimde e, koşacağı bu koşuda söz sahibi olabilir. Kadir Tokaçoğlu'yla çok şanslı diyorum ee, sevgili dostlar. Ona keza Yeltar, Çağıran, oğlum Serkan, Varlıklı. Yani bu atları ben hiç ayırmadan kuponumda e, hepsi olarak tercih edeceğim. Gerçekten zor koşu bizleri bekliyor. E, hepsi taraftarıyım. Kuponumda hepsi olarak yer vereceğim sekizinci koşuda sevgili dostlar.
Evet, dokuzuncu koşumuz Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kumla start alıyor. Burada da on dört İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. iki ile dört nolu atlarımız ekürü. Bu da zor bir koşu bizleri bekliyor. Bursa'nın e, son üç aya biraz zorlu geçeceğini düşündüğüm, yani sıralamam bir, üç, dört, ekürler yedi, sekiz, on bir ve on üç nolu atlar yani mutlaka değerlendirilsin sevgili dostlar. Tabii ki ilk tercihiniz kendi tuttuğunuz atlar. Yani e, benim zor gördüğüm bu koşuda tekrar ediyorum bir, üç, dört, yedi, sekiz, on bir ve on üç nolu atlara yer vereceğim dokuzuncu koşuda sevgili dostlar. Evet, onuncu koşu ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Kapanış koşumuz handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre çimle start oluyor. Burada da beş ata kadar yer verdim. İlk şansı attım bir numara Çelik Mavi olacak. Muhammed Mir Bilgin'le Aprant arkadaşımız da koşacak olan bir e, çim koşusunda sekizinci ligde ayrıldı ama hiç yabana atılmayacak bir atımız, bir Kayızberk orijini bir numara ilk şansı atım olacak. İkinci atım Özburgaz. Sinan Özen'le start alıyor. Son koşusunu kazanarak formda olduğunu bize kanıtları bir Özgünan yavrusu. İki numarayı da ilk ikinci atım olarak önereceğim. Üçüncü atım üç numara Tolga Yıldız'la Cihan Tayım olacak sevgili dostlar. Dördüncü atım dört numara Gubaz Mustafa Çiçek'le, son olarak da on beş numara Çılgın Ejder Ahmet Aslan'la start alıyor. Son çim performansı gerçekten harikaydı. İkincilikle ayrıldı. Bir de bomboş kiloyla koşuyor. Mutlaka on beşle kuponumuza değerlendirelim. Sıralamam bir, iki, üç, dört ve on beş nolu atlar benim için yeterli olacak. Yani e, zor koşu gerçekten sevgili dostlar. Bizleri bekliyor. İnşallah bunun üstesinden gelir. Kazanan ve şanslı kişiler bizler olur sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Şansınız daima yanınızda olsun. Bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.